Herkese merhaba, benim adım Sinan ve yepyeni bir FIFA videosuyla karşınızdayım. Bundan bir önceki video inşallah upload etmişimdir bugün ama muhtemelen etmişimdir. Bu videoyu yayınlamadan 2 saat önce Galatasaray Beşiktaş maçı koydum. Gerçi Beşiktaş Galatasaray maçı koydum. Bu maç Fenerbahçe Beşiktaş olacak. O videoyu izlemediyseniz onu izleyin. Dün de Galatasaray Fenerbahçe derbisi koymuştum. Onu da izleyin. İkisinde de güzel anlar falan var. İkisinin de sonucunu söylemeyeceğim ki istiyorsanız izleyin. Bence izleyin. Güzel oldu. İlk maçı Galatasaray oynadım. İkinci maçı Beşiktaş olarak oynadım. Sen çık. Bu maçı da Fenerbahçe olarak oynayacağım. Ki 3 büyükle de oynamış olayım. Trabzon'da mı yapsaydım <laughs> acaba? İstiyorsanız yorumlarda belirtin ama şimdi aklıma geldi. Ne yapacağız? Egemen Korkmaz. Tamamız galiba. Ayarlara bakalım. Bu tamam. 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 Bu arada arka plan konuşamadım. Arka plan seslerini mümkün olduğunca filtrelemeye çalışıyorum pluginlerle falan. Ama şu anda bilgisayarımla Galatasaray Beşiktaş maçını renderlamaya çalıştığım için bilgisayarım gaza geldi, böyle vuuu ses çıkarıyor. Onun için eğer o geliyorsa özür dilerim. <laughs> Demek ki onu kaldıramamışım. Ama muhtemelen gelmiyordur da ben yine de söyleyeyim.
Welcome to EA Sports live coverage of this matchup. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Enis Balbay, he's the referee.
Çok güzel topu ilk anda kaptırdım. Pasla başlasaydım olmazdı bu.
Good strong challenge. Well, they've got to keep the ball better than this because it's just a giveaway to the opposition.
Oha.
Dirk Kuyt.
Hoca o penaltı. Peki. Ama şimdiden söyleyeyim, onun penaltı olması gerekiyordu önce.
Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition. Attacking now.
O topa müdahale olacaktı da top bende olduğu için dikmiş oldum.
Knew exactly where he wanted to head that.
Olur öyle şeyler. Aa, lenslerim yanıyor.
Great opportunity. In with a chance.
Lenslerim yanmıyor, gözüm yanıyor lensimden dolayı. Lens canlı bir varlık değil.
He's avoided that sliding challenge.
On from Diego.
Kontratak yapalım. Güzel oluyor. Çok da bir işe yarayamıyor onlar. Yarıyor mu onlar bilmiyorum ama. Oo.
Maybe the cross.
Oo.
Cross is in. And it's just wide.
He's gone for the corner.
Volkan Demirel böyle uçtu.
He's missed it by much, but wasted opportunity.
They've got the ball back through a very good interception. And it's back to him again. Demba Ba. On the attack here. Hutchinson.
Allah, topu kaptırdık.
And the shot's off.
Oo.
Oh, it's out of play off the line.
Orada biri hayatının kurtarışını yaptı. Kim o?
Referee has pointed for a corner.
Gökhan Gönül falan mı? Ben de atağa çıkamadım bu arada.
Alan, your view on the attempted goal. And he goes for goal with his head. And the header is into the net.
Nasıl? Ne?
Love to see that. Scored a few of these in my time.
Bir dakika, nasıl?
Good, powerful header to the left.
Buna yapacak hiçbir şeyim yoktu.
So Beşiktaş have the lead.
İnanılmaz taktikseller.
Bruno Alves. Here's Emre. It's Emre. Diego. Hutchinson. Passing is top class.
Konsantre olunca sustum.
That's a line.
Passing'imin %90 yalnız.
That's a good chance now. The cross.
Gerçi o. Vurdum mikrofonu. Gerçi şeyin de %97, o da ayrı bir konu.
And he goes for goal.
Abi ona...
He wants it back from his teammate.
Heh.
And there it is, it's come back.
Çıkar şuradan topu. Çok güzel.
And it's passed to Diego.
Koş Emenike. Koş. Koş. Koş.
Good strong tackle.
Topu ben 40 saat önce çekmiştim de. Adam çekmedi nedense.
Demba Ba.
Bilmiyorum.
Hutchinson. Oh, in goes the cross.
Aa.
Far! Well, kept the shot out, but it's still in play. Great chance. Here's the chance. Went to hit it first time. Didn't hit it where he wanted it to go.
Well, in hindsight, maybe he could have taken a touch, but he took a chance. It didn't come off.
La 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 la. La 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 la. Koşu yapsana.
Hutchinson.
Niye koşmuyorsun? Çok para alıyorsun. La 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 la. Aa, bana çarptı. La la la.
And they're passing so well out there.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ha, İçeri geçeceğim. Kesin orta açar. Ya da neler oluyor? Heh.
On from Diego.
Ona değildi. Daha iyi oluyor gibi oldu da ona değildi. Uuu.
Hutchinson. He's into the challenge. Topal.
Emenike sen koşu yapmayı beceremiyor musun?
Well, the goalkeeper's had to make a save, and the shot was a decent enough one.
Tolga Zengin'e bak. <laughs> Jok diye tuttu.
Straight. Diego. Going for power from long range. And what a shot! What a goal!
Yapıştırdım. Muhteşem sol ayağımla yapıştırdım. Neydi o? O Olcay Şahan'ın röportajı vardı.
Well, he's beaten the keeper there with power, with accuracy, long distance.
<laughs> Egoist mi? Yok, megaloman Olcay Şahan mı? Öyle bir şeysi var.
Wonderful.
Başlığı var. Adam böyle röportajda golünü anlatır mısın diyor.
On it here.
İşte muhteşem sol ayağımla yapıştırdım mı <laughs> diyor. Öyle bir şey diyor. Onu Google'layın.
Well, we're back at level pegging again at 1-1.
Biri bana mesaj attı. Ama telefonuma gidecek mesaj bilgisayarıma geldi. O da ayrı bir konu.
Franco.
Çünkü telefonum sessizde duruyor şu an.
Topal. Dirk Kuyt.
Ha bu 2 dakika uzatma verdi. İlk defa oluyor. 5 dakikadan daha az uzatma vereni görmemiştim daha önce.
He's reached the header somehow.
He's got some reach on him, this keeper.
Ha, Volkan onu yeseydin
He's a magnificent stopper.
artık ne olurdu bilmiyorum.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught. Well, the referee has blown for half-time at 1-1.
Peki yarı bitti. İyi.
Good atmosphere in the stadium, really brought about by the equalising goal so close to this half-time break.
1-1. Fena değil.
Yeah, the manager might just have to change his half-time team talk.
%37 hiç iyi değil ama %89 pass accuracy çok iyi.
He'll certainly be happy and so will his players.
Adamlar bilgisayar oldukları için %96 pass accuracy <laughs> oluyor.
So we're at half-time. It's nicely balanced. Score 1-1. Let's take...
And here we go, the referee's blown his whistle, and we're off for the second half.
Lay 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 lay. Adamlar beni madara etti.
They play it wide now.
Lay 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 lay.
A couple of good runs through the middle to support him here. It was a good crossing position, but the keeper takes it easily.
İleride iki kişi gördüm.
Well, he's kept the ball after a good first touch.
Aynen. Güzel çıktık. Hadi. Ne yapacağım? Yapıştırdım. Korner.
Corner for Fenerbahçe.
Aynen. Benim şu şeyi deneyeceğim. Şu uzaktakini atacağım. Aha, aynen.
That's a pity.
Hadi be.
Which is, well, they'll be pleased in one way, Alan, because it made the chance, but it was a chance badly wasted.
Yeah, and it's one of those set piece things he used once, what was the opposition No one about it there, and they needed to score from it.
Online oynarken Teles'le yaptım aynısını. Böyle Teles'e çıkardım. TS'e. Galatasaray'da. Adam bir koydu böyle. Kaleci zor çıkardı. <laughs> 90'a giriyordu. Bir de gelişine vurdu. Kontrol falan da etmedi.
It's passed to Diego. Dirk Kuyt.
Emenike aldın onu.
And that is a super interception.
Ah. Aha. Diego yapıştır.
Ah, he's taken it away there with a very good tackle. Well, we're still level pegging here.
Gol sandım ha.
Still trying.
Bir dakika, yakın geçti galiba. Uuu. <laughs> Facepalm yaptı yalnız. Iska geçti falan suratına. Şöyle gözüne yaptı.
Hutchinson
Hutchinson.
able to make a good interception. Topal.
Puf. Ah. Onu da alıyordu aslında.
That's cut out. This is the chance. In with a chance.
İğrenç bir vuruş.
Still a chance after that save.
Ah, ama bug oluyordu.
That's gone out for a throw-in.
Kime avantaj verdi orada? Fener'e verdi. Ay, Beşiktaş'a verdi herhalde. Adam yok.
He's given it straight to the opposition for the throw.
Bunun olacağını biliyordum. Bilerek verdim.
Just a touch, enough to take it over the line.
Hadi çok başla.
Well, the throw-in cut out.
Ha, böyle zaman geçirip berabere bitiriyoruz.
It's a very good game here, a tight one. And they're trying to get themselves into a position to take the lead.
Ah be. Yakın geçiyor da. Giderek yaklaşıyorum. Birazdan girecek.
Well, they're in a good position here. He's taken on his man and beaten him. Hutchinson. And he'll get it back here. That could open them up. Got to be. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Volkan kalesinde devleşti.
That's going to be a corner.
Volkan benzememiş. Alakası yok. Up.
They kept the ball. He's just dinked it past an opponent. Hutchinson.
Offside.
Well, he has got a chance to get the cross in.
Değilmiş peki.
Cross coming in now.
Hayır, korner olmasın.
Here's the cross.
Ben de top.
Corner.
Peki. Kamera bir risk. Aa, hakikaten kameraman var orada. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Artık boşluk çekmiyor. Gerçekten kameramanlar çekiyor.
Hutchinson.
Zaten top topçular da ayrı güzel olmuş. Böyle artık 40 saat topu koşup almasını beklemiyoruz. Aa, bomboş bıraktım ortayı.
Defender just didn't get set. Wasn't in the right position.
Here's the chance.
Hayır.
A chance after the save.
Rovaşata.
That will be a corner.
Aha, aynen. Kameraman hoş olmuş.
Well put into the goalkeeper's territory, really.
Emenike'yi gör şurada. Ben gördüm, sen de gör. Çok güzel.
Good, strong challenge.
De öyle geçemiyor demek ki Emenike.
Barr found his teammate well. They've linked up well. That's a good chance now to cross.
Ha gayret. Alacağız topu.
And in goes the cross. It's one back, in with a chance.
Aa!
Oh, he's off target.
Az daha penaltı yaptırıyordum adama. Sol kanadı aç.
Diego. Some players limbering up for the away team.
Ah be. Onu kaçırmasaydı.
Substitution in the offing.
Hop. Onu emenike ayağından kaçırmayaydı. Güzel olacaktı.
Hutchinson.
Aha kayıt.
Good challenge. And he goes for goal. What's the keeper say?
Üstüne vurma ya.
He's got the ball. Excellent positioning, and the interception is made.
Hadi. Lay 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 lay.
Good forward play from
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay. Çok iyi pas çıkarıyor bu legendary'ler ya.
Barr. Keeps it going well.
Helal Caner.
We're coming to the closing stages now.
Ha gidiyor. Helal Caner.
A game that's still keeping us on the edge of our seats.
Adam gole gidiyor.
Well, that's the sort of defending that can win you a match
Ortayı açmıştım ben de orada beni tecavüz... Hoca ben mantı mıyım orada beni dövüp dövüp duruyor.
in difficult circumstances. Barr into the attacking third.
Oo, onu boş bırakmayacağım. Bence bilgisayar boş bırakırım diye gitti.
To win the ball back.
Sonra malladı boş bırakınca.
And the ball's gone up from the fourth official.
Benim adamları dövüp dövüp <laughs> duruyor Beşiktaşlılar.
5 added.
Zencilerim yere yapışıp yapışıp duruyor. Oy, uf. Ay aman.
It is a goal.
Aa, hı.
Shooting practice required when they get to training again.
5 dakika uzatma.
Oh, well, it was a great chance to win this match.
Dikiyorum.
And no wonder he's annoyed with himself.
Barr. Well, that's a clever little...
Hayır.
Brilliant opening. Got to be. Super goalkeeping.
Çok güzel. Kontra atak.
The referee's brought the regulation time to a close with the team still level.
Olamadı kontra atak. Oyuncu mu değiştirsem? Ne yapayım? Fena oynamıyor. 34'e düşmüşüm. <laughs> Oo, düştükçe düştükçe düşüyorum. Klasik. Oyuncu değiştirsem mi? Alper Pot'u bir alayım. Hangisi daha iyi? Çok yorulmuş.
Ya da istatistiklerini karşılaştırıp ona göre alayım. Alacağım kesin de kimin yerine alsam. Long shot önem vereceğim. 69. Ha. Al işte Mehmet Topal'ın daha yüksek. Emre Belözoğlu dursun ya, böyle iyi bir şeyler yapar. <laughs> Beşiktaş'ta olmuş Alper Potuk.
Extra time, it starts, and the drama, I think, is going to continue here.
Ne yapacağımı karar vermedim. Oo! Onu alaydım. Alper Potuk. Hadi yeni oyuncusun, koşacaksın.
That's gone back to him.
Koş koş koş, her tarafa koş. Çok enerjin var.
That's very well read, and that's a very good interception. Dirk Kuyt. Gönül. There's some potential in this move. Past him, Dirk Kuyt. There's the ball in, trying to find Diego. Made easy.
Şu ortaları bir becersem Dünya Kupası'nı alacağım da.
Across for the goalkeeper to come and claim.
Yapamıyorum. Eski oyunda da yapamazdım. Herkes böyle, herkesin ortaları OP, ben beceremiyorum.
He's got to pass out to the player giving the width on this side of the field.
Oo.
Hutchinson
Yapma bunu. Yapma bunu.
takes the shot off. Kept out by a player getting in the way of the shot.
Çok güzelsin. Hoca orada bir SmackDown olayı oldu. Bir kart yok mu?
Looking good, this move. Then here's the chance.
Oo.
Well, it's still level thanks to the goalkeeper.
Tut onu.
We might look back at the end of this match as the defining save in this contest.
Ya ne tebrik ediyorsunuz ya.
Well, that's gone behind. It'll be a corner.
Adam bıraktı korneri, çıkacak şimdi, gol yiyeceğiz.
No, it's out of play, off the player.
Ha bizde iyi.
Dirk Kuyt.
Tut onu. Çok güzel. Diego sen çok yorgunsun ama. Olsun yine de koşuyor.
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
Ben yorulmam dedi adeta. Ben de o top. Ona da mı faul yok pardon?
Here comes the cross, and it's away by the defender.
<laughs> Benim oyuncuları tecavüz edip duruyorlar.
There's going to be a substitution. It's for the away team.
Aa.
Got another half of extra time to be played.
Yüzde bakalım. Possession'ımız yükselmiş mi? Galiba yükselmiş. 33'tü sanırsam. Passing'im 81'de durdu, iyi.
Just 15 minutes left as we start the second period of extra time. Barr.
Ba.
He's got it back again.
Adam her bağ dediğinde ben de bağ diyorum.
Wow.
<laughs> Niye bilmiyorum.
Hutchinson.
Topu ben alabilir miyim?
Whipped out wide.
Çok oynadınız siz.
Good ball to stretch the opposition.
Biraz da ben oynamak istiyorum.
Comes in with a tackle.
Ha, sektir. Aha!
Hutchinson.
Nasıl alamadım onu ya? Hayatımın fırsatıydı orada. Aha. Aa! Emenike çık. Çık git. Ne olur git. <laughs> Adam topumu engelledi ya. Kendi oynamak istedi. Sırf onun yüzünden gol yiyeceğiz şimdi.
Oh, muscles going on that player.
Hayır.
On from Diego.
Tuttun onu. Ah.
For a throw. Over the touchline. Fry.
Heh.
Not much margin for error, but the player didn't make an error.
Ne yapacağız? Kanat değiştirelim.
He read it very well, and they're still surviving at this important stage.
Kayıt ölmüş. Sakat.
If they get a goal now, it could be the winner. 5 minutes left in extra time.
Kim var ki Kayıt'ın yerine?
Back to him again.
Sakat sakat oynasın. Penaltılara gidecek zaten.
Fry. Demba Ba.
Penaltılarda kullanırız Kayıt'ı.
Hutchinson. Here's the cross. Put into the middle for Demba Ba.
Aa! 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 Ne yapıyorsunuz abi?
Got a corner, and they're going to set it up from here.
Nasıl tutun ya? Ne olur ya?
A chance to win the match from it.
Hay Allah.
What a save it was.
Oyun bug oldu bak şimdi gol yiyeceğim.
It's positioned perfectly there, the keeper.
Sırf ben gol yiyeyim diye. Bak lök diye yapıştıracak 90'a.
In with a chance.
<laughs> Peki. Dikiyorum. Emenike. Alper Potuk OP'liğini göster bakalım.
This is a wonderful chance. They might actually win the game in this break. Well, that's the player himself and his teammates, because it could have made all the difference.
Gol sandım ha.
Yeah, it would have been so decisive, no doubt about it.
Ne yapıyorsun? Ha. Ha. Hoca bitir maçı da penaltılara gitsin. İlla son atak yaptıracak. Ben de gol yiyeceğim. Heh.
Penalties on the agenda here, and that's what we need to settle this contest.
Bakalım. Bu oyundaki penaltı inşallah aynıdır. Direkt böyle attırıyorum. Emenike o niye o kadar arkada? Peki.
This will be the first penalty, and everyone watching to see how it starts.
Aa, ben atıyorum. Oho, çok kötü vurdum.
Well, he's up to the task.
Ben ortaya vurdum. O kadar, o derece kötü vurdum. 90'a girdi. Nereye atlıyorum? Son anda karar vereceğim.
And he scored right down the middle.
Sağ üst.
Well, he scored.
Aynen.
No problem.
Nereye? Bence bu sola atacak. Sol aşağı. Sağ aşağı.
Well, it's in, and that's all that matters.
Kaleciye göre sol aşağı.
Play did find the corner.
He tried to fool him with that change of pace in the run-up.
Yapma ya.
The goalkeeper makes the save, though.
Aa!
Keeper committed. The chip works.
Taşak geçti benim resmen.
Great stuff from him.
Hit the bar!
Well, I think the pressure got to him there, Martin. He's let his team down, unfortunately.
This is the moment.
Oh, looking at him, I don't know if he fancies it or not.
The pressure was on, but he was up to the task, and they won the shootout.
Bitti.
Well, they picked one of the most men there, and he's paid off.
<sighs> Yenildim.
Well, penalty shootout, such a nerve-wracking event.
Neyse. Buradan öğreniyoruz ki Beşiktaş fazla kuvvetli olmuş.
It's been excited by that. I hope you've enjoyed it. From Alan Smith and myself, Martin Tyler, we'll see you next time.
4 yıldız olmasına rağmen. Neyse.
Well,
O zaman herhangi bir şey bölümünde görüşmek üzere.
I leave you with the post-match highlights, and until next time, I'm Jeff Stelling.
Bundan sonraki Ultimate Team serisi yapacağım. Tolga'nın elinde bir sürü video var. Onları upload edecek. Tolga da birkaç seri yapar. Ayrıca FIFA'da Ultimate Team'in yanında başka ne seri yapmamı istiyorsanız söyleyin. Şimdilik Tolga'nın PlayStation'ı veya FIFA'sı olmadığı için, PlayStation 4 daha almadığı için henüz co-op falan yapamıyoruz. Onun dışında Sims serimi kaç haftadır çekeceğim. Sınav falan üst üste geldi, çekemedim. Bir bölüm çekmiştim. Facebook'a yazdım. Hatta karakterimi de koydum da. Sonra Fraps kafayı yediği için koyamadım. O karakter oluşturma bölümüydü. Direkt ev yapma bölümüyle. Umarım yakın zamanda çekerim. Bir sonraki herhangi bir şey bölümünde görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın.
Diego.